Ay şurada bir gezeyim ya. Allah Allah. Ne ya? Allah Allah. Şöyle bir bakalım ya. Bu ne? Ben böyle bir yapı yaptım hatırlamıyorum ki. Koyun Ne? Koyun pavyonu mu? Lan? İçki 10 TL. Lan yavru koyun. Oğlum. Bura nere? Ne bakıyorsun? Ya bura nere? Ya nereye gel? Koyunlar niye pavyon yapıyor? Ya tövbe estağfurullah. Ya çık şuradan sen. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Ya kapat.